Merhaba, ben Logo Yazılım, Ürün Destek ve Proje Hizmetleri ekibinden Esra. Bu videoda sizlere farklı sürümde kaydet özelliğinden bahsedeceğim. Gelir İdaresi Başkanlığı tarafında beyannamelerde yapılan düzenlemeler, yeni eklemeler, beyannamelerin versiyonunda değişime neden olur. Netsis tarafında bu versiyon değişiklikleri, e, yenilikleri de içerecek şekilde desteklenir. Ancak yeniliklerin beklenmeden güncel versiyonda X M L oluşturulabilmesi istendiği durumlarda farklı sürümde kaydet özelliği kullanılabilir. Bu özelliğin aktif hale gelebilmesi için öncelikle programda beyanname sürüm sorulsun özel parametresi tanımlanmalıdır. Özel parametre tanımlandıktan sonra beyanname görüntüleme ekranında kaydet kulakçığının altında farklı sürümde kaydet seçeneği aktif hale gelir. Bu özellik sadece yeni beyanname kayıtları ekranında desteklenir. Farklı sürümde kaydet tıklandıktan sonra ekrana lütfen kaydetmek istediğiniz sürümü giriniz sorusu gelmektedir. E, bu alana kaydetmek istediğiniz sürüm bilgisi girilmeli ve tamam butonuna tıklanmalıdır. Kayıt başarılı uyarısı bu sürümde bir X M L oluşturulduğu anlamına gelmez. Sadece bu X M L kaydedildiğinde bu sürümde oluşturulacağı anlamına gelir. Bu nedenle işlemleriniz tamamsa yine kaydet kulakçığı altından X M L kaydet seçeneğini tıklayarak belirtmiş olduğunuz sürümde X M L oluşmasını sağlayabilirsiniz. Burada dosya adında, e, hala eski sürüm, yani, e, düzenlediğiniz sürümün dışında olan sürüm ismi gelir. Bu beyannameye yükleme esnasında herhangi bir soruna sebep olmamaktadır. Ancak isterseniz burada da herhangi bir düzenleme yaparak kaydedebilirsiniz. X M L içerisindeki versiyon bilgisi bu düzenleme ile değişmektedir. Farklı sürümde kaydet özelliği ile beyanname dosyalarını istediğiniz sürümlerde kaydedebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.